Sevgili sektör mensupları, sevgili perdeciler, tarihler yirmi altı Ekim iki bin yirmi üçü gösterirken editörünüz, araştırmacı, yazar ve sunucunuz ben Emel Benli. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Efendim iyi akşamlar diliyorum dedim çünkü biz Antalya Lara'da güzel bir akşam yaşıyoruz. Evet, Eylül Tekstil sözünde durdu. Bir etkinlik sözü vermişti ve bu sabah işte o verdiği tatil etkinliğinin startını gerçekleştirdi. Evet, Türkiye'nin dört bir tarafından değerli perdecilerimiz, Eylül Perde dostları Antalya Lara'da bulunan Kristal Otel'de bir araya geldiler. Şansımıza havada çok güzeldi. Çocuklar havuzda, aquaparkta eğlenirken büyükler de denizin tadını çıkarttı. Elbette ki otel yedi yıldızlı tam donanımlı bir otel olunca efendim beni de en çok yemekler kısmı ilgilendirdi. Dolayısıyla gelelim Eylül Tekstil'in birbirinden değerli dostlarını tanımaya. Size sözüm vardı güzel kareler sunacağım diye. Efendim bir hanımefendi bizimle birlikte, Adalet Tura bizimle birlikte. Çiçek Perde'nin sahibi Kocaeli Kandıra'dan kalkıp tatil etkinliğimize katıldı. Adalet Hanım'a merhaba diyelim. Efendim, efendim buyurun sohbetimize size de dahil edelim. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Adalet Hanım, bugün tanıştık sizinle.
Evet.
Ee, siz perdeciliğin de ötesinde iyi bir atölyecisiniz ve erkek egemen sektörümüzün de nadiren yetiştirdiği hanımefendilerdensiniz.
Evet. Teşekkürler.
Ben e, bu sektörde bayan gördüğüm zaman çok seviniyorum.
Ben de çok mutlu oluyorum. <laughs> Yani kadınların ayağının üstünde durması bence çok güzel bir şey.
Evet. Evet.
Önce kadınlar bence çalışmalı, kendi parasını kazanmalı. Ee, ben de böyle bir şey düşündüm. Yani çok güzel bir şey çalışıp kendi paranı kazanmak. Ee, mutluyum yani.
Evet. Önce Kandıra'ya gidelim. Ee, biz Çiçek Perde'yi tanıyalım.
Tamam.
Kaç yılında kurdunuz bu sektöre? Kimler vesile oldu? Nasıl atıldınız? Hikayenizi, aslında başarı hikayenizi biz dinlemeye hazırız.
Aynen. Eee, başarı hikayem şöyle gelişti. Ben zaten tekstil mezunuyum. Eee, tekstil konfeksiyon okumuştum. Dikiş biliyordum.
Evde başladım ben bu işe. Ee, sadece kıyafet falan dikiyordum. Sonra e, işim çoğalmaya başlayınca bir arkadaşımın eşi perdeciydi. Ee, bize perde diker misin dedi. Ben de olur abla dedim. Perde getirmeye başladı bana. E, Baktım evde olmuyor. Sığmıyor eve makineler, ütü, e, bir odayı salon, koca salona ayırmıştım. Olmayınca e, küçük bir dükkan kiraladım. E, hatta benim bir de küçük bir yaşında bebeğim vardı. Onu da masanın altında büyüttüm.
Ay maşallah.
<laughs> Evet, dükkanda. E, öyle öyle e, işim bugünlere geldim.
Bugünlere geldiniz. Kaç yıl oldu toplamda?
E, beşinci yılım.
Beşinci yıl.
Aynen.
E, bayağı da olmuş. Beş yılda insan tecrübe sahibi olur.
Aynen, evet.
Yeterlilik duygusu da gelişir diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Hem fiziki anlamda yeterlilik hem duygu bakımından yeterlilik. Beş yıl güzel bir süre. E, peki sonra e, ürün koydunuz mu? Bir perde dükkanına çevirdiniz mi?
Evet. Evet, şu an tam bir perde dükkanı oldu. Hem dikiyorum hem satıyorum. Yani dikişi dışarıya vermiyorum. Kendim dikiyorum. Bu da benim avantajım oluyor.
Evet.
Ee, o yüzden artık tam bir perdeciyim yani.
Başkalarına dikiş dikiyor musunuz?
Evet, dikiyorum.
Ee,
Üç kişiye dikiyordum. Ee, kendimkini yetiştiremeyince şu an bire düştü.
evet, evet.
Evet.
Ee, ve bu sektörde başarı tabii tek kişilik olmuyor. Takdir edersiniz ki partnerler çok önemli.
Evet, evet, evet.
İşte e, birbirinden değerli mutlaka toptancılarınız vardır, üreticileriniz vardır.
Evet, evet, evet.
E, nihai tüketici kadar onlar da çok önemli. Yani bu sektörün onlar kalbini oluşturuyorlar.
Biliyorum, evet.
Bunu e, anlayıp, kavrayıp sahip çıkmamız lazım. Toptancılarımıza destek vermemiz lazım.
Kesinlikle, kesinlikle, evet.
İşte onlardan bir tanesi Eylül Tekstil.
Eylül Tekstil, kesinlikle.
Nasıl tanıştınız?
Ee, Gökhan abiyle e, yani tesadüfen tanıştım ben. İyi ki de tanışmışım. Gerçekten benim için büyük bir şans oldu Gökhan abi. Ee, onun sayesinde işlerim daha da arttı. Yani çünkü perdesinin kalitesi iyi, e, çeşit çok. Ee, aradığım her şeyi bulabiliyorum orada. Ee, doldurabiliyorum dükkanımı. Ee, o yüzden yani benim için Eylül Tekstil büyük bir şans oldu.
Biliyorsunuz P R N markasını çok geliştirdi.
Evet, evet, evet.
Kesim yaptığı gibi havuz ürünleri de var mağazasında.
Evet, biliyorum.
dört beş katlı mağazanın tamamı ürün dolu.
Hı hı.
Yani bir toptancının çok daha fazlasının çok daha üstünde bir ürün e, dolu mağaza ağzına kadar.
Evet, çeşit bol çeşit var.
Evet.
Çeşit çok yani e, düzler, etekler, grekler, yani çok çeşit var.
Zincirler.
Müşteri aradığı her şeyi bulabiliyor. Ben bulabiliyorum. Yani bir de e, şöyle bir şey var. Mesela kargoda hiç sorun olmuyor. Bugün sipariş veriyorsam yarın perde bende.
Düzenli bir Eylül Tekstil karşımıza.
Çok sistemli bir çalışma var orada. O, bu yüzden çok memnunum. Hani e, Sosyal medya, WhatsApp'ta falan yazıyor. Mesela siparişlerimi veriyorum. Çok güzel karşılanıyorum. Yani o kadar e, mütevaziler ki müşteriye çok güzel davranıyorlar. Gökhan abi zaten e, çok babacan bir insan. Çok seviyorum kendisini. Çok iyi bir insan.
Eşi Beste Hanım'ı da unutmayalım. Mağazanın bel kemiğini oluşturuyor.
Beste Hanım'la <laughs>
Beste Hanım olmazsa Gökhan Bey olmaz. Bunu bir kere kafamıza sokacağız.
aynen, kesinlikle zaten. Her güçlü erkeğin arkasında bir kadın vardır bence.
Evet, evet, evet.
Ee, Beste Hanım'la şu an tanışamadım ama daha inşallah tanışmak e, nasip olur. Ama gerçekten çok memnunum. İyi ki ben Gökhan abiyle tanıştım.
Beste Hanım da eşi Gökhan Bey gibi mütevazi, işinin ehli e, ve sizlere kıymet veren bir hanımefendi.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
Sabahın erken saatlerinde e, muhasebenin başına oturur. Hani bazen yeri gelir çuval açtığını gördüm ben Beste Hanım'ın. O kadar çalışkan bir hanımefendi. Burada eşine destek vermesi de sektörümüzün büyük kazanımı.
Yani eşlerin desteği çok önemli.
Sizin gibi düşünüyorum Adalet Hanım.
Benim eşim benimle çalışmıyor, o belediyede çalışıyor. Hafta sonları benle montaja beraber gidiyoruz mesela.
Evet.
Ee, eşimin desteği bana çok büyük oluyor. Yani e, müşterilere gidiyor, ölçü almaya gönderiyorum. Tak, perde takmaya gidiyoruz. Ee, yani eşler destek çıkmazsa...
Peki Gökhan Beylerden en çok kesim mi çalışıyorsunuz, top mu?
Yok hayır, ben top alıyorum.
Top.
Aynen top alıyorum.
Neden? Yani cazip tarafı ne?
Ya top müşteri orada tamamen açıp perdeyi görebiliyor, dokunabiliyor.
Görüyor.
Ee, o yüzden top olursa bir de dükkan dolu görünüyor.
Evet.
Ee, müşteri dolu gördüğü dükkana daha çok giriyor. Çeşit çok olunca daha mutlu oluyor. Hani her istediği mesela internetten bir model buluyor, getiriyor. Hemen ben firmaya gönderiyorum.
Evet.
Tak geliyor bana. Bütün çeşitler var yani. Ee, o yüzden Eylül Tekstil'le çalışmak çok zevkli benim için.
Hı hı. Ben her zaman diyorum e, Adalet Hanım, teknoloji ne kadar ilerlerse ilerlesin.
Evet.
Yani evet, değişkenliğin içerisindeyiz. Ee, bir sonraki günün getirilerini bir gün önceden tahmin edemiyoruz.
Aynen evet.
Teknoloji çok gelişti.
Evet.
Bugün artık kesim bile üç metre beş metre mağazamıza geliyor. Fakat ben hep şundan yanayım.
Evet.
Anam babam usulü satış. Yani kesim de olsun, kartela da koyun mağazanıza ama müşteri o rafta o ürünleri bir görsün, onlara bir dokunsun.
Evet. Aynen, ben de o yönde, yani o düşüncedeyim. Müşteri geliyor, on tane top da açsam hepsini görüyor, dokunabiliyor, desenini, cinsini, kumaşın gramajına kadar bakabiliyor ya, gösterebiliyoruz. E, müşteri mutlu oluyor o zaman. E, hatta onları e, teşhire falan da asıyoruz. Teşhirde de görünce, asılı halini görünce daha da daha da çok istiyor.
İstiyor değil mi?
Diyor ki dikim, dikimi çok güzel olmuş falan. Nereye uyacağını biliyor. Ben kendim diktiğim için mesela hangi tül hangi odaya gider onu da söylüyorum müşteriye.
Tabii, tabii.
Bu da benim avantajım oluyor. Ee, o yüzden müş- müşteri tercih, yani tercih ediyor bizi.
Mağaza Kandıra'nın neresinde?
Kandıra'nın e, Çarşı Mahallesi İzmit Caddesi'nde yürüyüş yolu. Hemen yan tarafında Bambi var. Orası e, Gayet iyi.
İşlek bir cadde mi? Nedir orası?
Yani bütün memurların geçtiği yol diyebilirim.
Evet.
Okul, e, emniyet, pazar, e, her taraf.
Hareketli.
Yani benim olduğum bölge güzel yani.
Kandıra nasıldır? Hiç gitmedim, görmedim ben Kandıra'yı.
İnşallah gelirsiniz, sizi misafir ederiz.
Büyük bir ilçe midir?
Ee, güzel bir yer, sahil bölgesi.
Biz Gökhan Bey'le geliriz bir kahvenizi içmeye.
Tamam, buyurun gelin, inşallah beklerim. Ee, sahil bölgesi zaten orası. Yazın çok canlanıyor. Ee, güzel bir yer. Ee, yani müşterilerim de gayet iyi yani. Ee, Kandıra yani iyi bir yer.
Gelelim tatilimize, değil mi?
Evet.
Şimdi aslında bana kalsa bayan bayana sabaha kadar oturmak isterim.
Aynen evet.
Sohbet güzel. Ee, tatil nasıl gidiyor? Aslında nasıl buluyorsunuz siz perakendeciler? Önce ben şu küçücük bir açıklama yapayım. Sizin fikirlerinizi alacağım elbette. Diğer sektör mensupları, şimdi bu tür tatil etkinlikleri ya da mağaza açılışları, fuarlar insanlara çok şey katar, melikelerini yükseltir. Ben özellikle patronların yanı sıra e, sektör mensuplarımızın, işçilerimizi, tezgahtarlarımızı, atölyecilerimizi de bu tatil etkinliklerine katılmalarını, fuarlara katılmalarını öneriyorum. Çünkü gerçekten istişareler yapılıyor burada. Bakınız sabah saatlerinde Trabzon'dan gelen bir Eylül Tekstil dostuna mikrofon tuttum. Daha sonra Kocaeli'den gelen bir Eylül Tekstil dostuna mikrofon tuttum. Şimdi ise Kandıra'dan. Yani e, o kadar çok faydaları var ki bana göre böyle ama <laughs> Adalet Hanım'a göre nasıl?
Bana göre de öyle. Yani firmamız çok iyi. İyi ki çalışıyorum. Çok mutluyum. Ee, bu tatil de bizim için çok güzel oldu. Yazın çok çalıştık.
Evet.
Ee, bu bizim için bir dinlenme oldu. Ee, güzel bir şey yani.
Hı hı.
İyi, iyi ki geldik tatile yani. Çok iyi oldu.
Evet, şimdi Gökhan Bey'in bir sözü var. Ee, dedi ki Emel Hanım, artık e, bu tatil etkinliğini ben geleneksel hale getireceğim.
Evet, bugün konuştuk.
Ne olursa olsun seneye de gerçekleştireceğim dedi.
Evet. İnşallah.
Hani e, yani e, kim öle kim kala, Allah hepimize uzun ömür versin ama biz de gönül ister yani sizlerle bir araya gelmek, Eylül Tekstil'in adını daha da duyurmak, başarılarını burada konuşmak.
Amin, amin. İnşallah. Evet.
Ee, ben isterim bu tatilin tekrarını.
Ben de isterim yani devamlı olsun. Hatta senede iki kere de olabilir. <laughs> İki kere de olabilir yani, evet.
<laughs> Fazla kaçırmayalım diyor. Ee, sizi tanıdığıma çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Çok mutlu oldum gerçekten.
İnanın size doyamadım. Biz sonra sizinle kahveleri, çayları içeriz yukarıda.
İnşallah, inşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ee, şunu da atlamayalım. Şu anda Gökhan Bey bizi izliyor. Beste Hanım bizi izliyor. Neler söyleyeceksiniz onlara?
Ee, başarılar diliyorum. İyi ki Gökhan abiyle tanıştım. Yani e, bilmiyorum yani çok mutluyum Eylül Tekstil'de çalıştığım için. E, hiçbir sorun yaşamadım şimdiye kadar. İnşallah daha e, büyür yani Eylül Tekstil.
İnşallah.
Bizler de büyürüz. Eylül Tekstil'de kocaman bir aile oluruz.
İnşallah. Çok teşekkürler.
İnşallah. Beste Hanım'a selamlar.
Evet, Beste Hanım'ı biz de öpüyoruz, selamlar yolluyoruz Eylül Tekstil ailesine. Değerli sektör mensupları, Antalyalılara da Eylül Tekstil tatilinde bulunmaya devam ediyoruz. Siz takipte kalın.